Marcher, marcher sur les chemins de roses. Il suffit parfois que l'on ose. L'amour, l'amitié, seule terre de l'exil, ton seul pays, ta seule famille. De planète en planète, sur la route des vents, de silence en tempête, la vie comme un roman. De planète en planète, petit prince de la terre, tous les mots de tous les poètes, redessiner l'univers.
Bu şehir muhteşem değil mi? Her şey müzikli ve uyumlu.
Evet, bu arada Ahenk kim?
O bir şarkıcı, muhteşem bir şarkıcı. Sesi hayatımıza ritim veriyor. Şarkı söylemeye başlıyor ve bir anda gözyaşlarına boğuluyor. Bazen tamamen şarkı söylemeyi bırakıyor.
Fil dişi kalbimde. O Pistilyalı'yı sevdim. Yutanyalılara göre bizim evliliğimiz affedilemez, vatan hainliği sayılır.
Hayır. Ahenk yapamam.
Bunu onun iyiliği için yaptığını biliyor.
Ahenk, o labirentten tek başına çıkmayı başaramazsın.
Merak etme, biz onu buluruz.
Bugün Pistilyalılar şarkıcımızı kaçırdı. Kendimizi bir çatışmaya hazırlamalıyız.
Tilki ve ben iki tarafında çatışmaya hazırlandığını bilmiyorduk. Biz Ahenk'i bulmaya çalışıyorduk. Şarkıcı kaybolmuştu ve koca labirentte tek başınaydı.
Kara gölgeler. Çabuk ol, etrafımızı sardılar. Bir plan yapalım.
Onları oyalamaya çalışacağım.
Hazır mısın? Şimdi. Merhaba sevimli güller. Ne kadar güzelsiniz.
Çiçeklerle konuşmak için doğru zaman mı yani? Ciddiyim.
Siz ikiniz eminim güzel olduğunuz kadar naziksiniz de. Acaba ayrılabilir misiniz? Böylece arkadaşım ve ben öbür tarafa geçebiliriz. Hadi gel tilki. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Anne, onun peşinden gitmem gerekiyor. Lütfen, onun acı çekmesini istemiyorum.
Halkımızı düşün fil dişi. Eğer biri seni onunla görseydi o şarkıcıyla Yutenyalılarla anlaşma yapmış olmakla suçlanırdık. İstediğin bu mu?
Elbette hayır. Ama onu seviyorum. Bunu kaç kere daha söyleyeceğim?
Evet biliyorum ama bu durumun ne kadar karışık olduğunu anlamıyorsun.
Yürü yürü, bana zorluk çıkarma, yürü.
Bakın dinleyin, ben kraliçeyle konuşmaya gelmiştim.
Dur. Majesteleri, bu Yutenyalı casusu seraya ön kapıdan girmeye çalışırken yakaladık.
Yaramaz küçük casus, konuşmaya başla.
Yutenyalılar çatışmaya hazırlanıyor ve hepsi benim suçum.
Ah, Yutenyalılar bize saldırmayı mı planlıyor?
Evet ama lütfen bana yardım etmelisiniz. Eğer ahengi bulursam onlara ortada büyük bir yanlış anlaşılma olduğunu anlatabilirim. Bakın bu benim suçum. Oto'ya ahengin güllerinden bahsettim ama böyle olacağını bilmiyordum.
Anemon, sen haklıydın. Onların sevgisi senin halkınla Yutenyalılar arasındaki kırılgan barışı zedeleyebilir.
Ama onlara hiç kıyamıyorum.
Öyle mi? Kıyamıyor musun? Bu şarkıcının sevgisi gerçek olsaydı böyle kaçıp gelir miydi sence? Ha? Ezeli rakiplerin saldırıya hazırlanıyor. Halkını yüzüstü mü bırakacaksın?
Liderimizin onun kaçırıldığını düşüneceğini hiç tahmin etmedim.
Askerler, bu Yutenyalı casusu hapse atın.
Ama lütfen bekleyin.
Sen benimle gel. Artık hazırlanmalıyız. Çok zamanımız yok.
Ne yapıyorsun? O bizi uyarmaya geldi. Bu çatışmayı hala önleyebiliriz. Ama...
Yutenyalılar, kendinizi hazırlayın. Onlara kim olduğumuzu gösterelim. <laughs> Müzisyenler yaşasın!
İçinden hissediyordun, öyle değil mi? O seni hiçbir zaman sevmedi. Evet, eğer seni gerçekten sevseydi annesini ikna ederdi.
Duyuyor musun?
Ahenk! Ahenk! Ahenk!
İşte orada.
Ha?
Gül dikenleri battı.
Kendilerini böyle savunuyorlar.
Merhaba küçük prens.
Sen bu sefer ne istiyorsun?
Kim?
Ben sadece şu muhteşem güllere dikkatini çekmek istiyorum. Şunlara bir baksana. Biliyorsun çocuk, eğer gerçekten istersen hepsi senin olabilir. <laughs>
Bu yine bir şeylerin peşinde.
Ama benim zaten bir gülüm var.
Evet ama sadece bir tane. Sence de az değil mi ya? Binlerce gülün olabilir.
Ha?
Evet.
Çok güzeller. Binlerce gül.
Evet ama senin gülün eşsiz. Sen onun kalbindesin küçük prens ve o da senin kalbinde. Ha?
Hı? Bu doğru. Binlerce ışık yılı uzakta olsak bile o binlerce basit gülden çok daha değerli.
Oh.
Yılan bu sefer amacına ulaşamayacak.
Şu anda başka dertlerimiz olabilir küçük prens.
Ah. Hazır mısın?
Hazır mıyım? Ne için hazır mıyım? Hayır. Hayır.
İşte gidiyoruz. Teşekkür ederim arkadaşım.
Teşekkür ederiz.
Acele tilki, onu duyuyorum.
Evet, koşabildiğim kadar hızlı koşuyorum zaten.
Ahenk.
Ha? Hı?
Hı? Aa, o. Gübre kokusu.
En sevdiğim. En iyi kalite.
Biraz da bana bırak. Hepsini içme. Ama ver artık. Ver, ben de içeceğim.
Bekle, daha doymadım.
Ya hiç değilse bir yudum alayım.
Hayır, burada sorumlu benim.
Ya bırak şunu. Sana bırak dedim.
Bırak, bırak beni.
Bırak.
Dur. Hey, dur diyorum sana, bırak.
Tamam, tamam.
Hadi. Bir şişe gübre onları fazla oyalamaz.
Orada durun.
Durun.
Hadi.
Ahenk. Bu labirentten çıksak artık ne dersin?
Ne için? Şimdi anlıyorum. Fil dişi beni hiç sevmemiş. Annesiyle konuşmaya çalışmadı bile. Artık hiçbir şey umurumda değil.
Öyle deme. Seni gerçekten seviyor. Buna inan lütfen.
Birlikte olamayacağımızı söyledi ve ben de gitmek zorunda kaldım. Siz de oradaydınız, onu duydunuz, öyle değil mi?
Evet ama ayrıca başka seçeneği olmadığını da söyledi. O kadar çabuk kaçtın ki ona nedenini açıklama şansı bile vermedin.
Neyi açıklayacak? Ne söylemek istediği benim için gayet açık.
Hayır, Ahenk. Karşındakini her zaman dinlemelisin.
Üzgünüm, polen alerjim var. Ahengi bulmak zorundayım. Sadece o halkımızı çatışmaya girmemeye ikna edebilir.
Tamam. Sanırım onu nasıl bulabileceğimizi biliyorum.
Kesinlikle olmaz. Ben o labirente girmem.
Ben de.
Hem zaten oradan çıkmayı başaramayacaklar.
Hı? Teşekkür ederim fil dişi.
Bazen siz yetişkinleri anlamak çok zor oluyor. Herkesin düşüncesini tahmin edebileceğinize inanıyorsunuz. Ama doğrudan sormazsanız gerçeği öğrenemezsiniz. Sor ona.
Dur, yine kaçma.
Haklısın küçük prens. Fil dişini bulmak zorundayım. Böylece beni neden gönderdiğini öğrenebilirim.
İşte şimdi anlaşıyorsunuz. Küçük Prens ve Tilki, galaksiler arası maceracıları ve ara bulucular. Mutlu sonla biten hikayeleri çok severim.
Ben de ama önce buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyız.
İleri! Marş! Dur! Bu defa Yutenyalılar saldırı planladıklarına pişman olacaklar. <laughs>
Hayır, birinin onları durdurması gerekiyor.
O zaman gidelim. <laughs> Kaybedecek tek bir saniyemiz bile yok.
Şaka gibi.
Bu bir kabus. Buradan nasıl çıkacağız? Bütün yollar aynı görünüyor.
Şuna bir bakar mısınız? Buradaki çim daha koyu.
Tilki, şimdi zamanı değil.
<clears throat> Kaybolduk. Özür dilerim, konuyu değiştirerek ortamı yumuşatmaya çalışıyordum.
Susun, bir dakika.
Beğendin mi? Aylardır bu çiçeği yetiştirmeye çalışıyorum. Ona bakarken Ahenk'i düşünüyorum.
Fil dişi. Bu ilk karşılaştığımızda söylediğim şarkı.
Hadi gidelim. Müziği takip edelim. Hadi.
Ahenk'i kandırmıyorsun. Sen ciddisin.
Ah. Bu o. İşe yaradı.
Ha.
Hazır mısınız?
Hayır, asla zamanında yetişemeyeceğiz.
Dur, benim bir planım var. Ve 1, 2, 3, 4. Hadi ritme oyun, hadi.
Duyuyor musunuz?
Evet, sence neden bu kadar zamandır koşuyoruz ha?
Hayır, dikkatli dinleyin. Tempo hızlanıyor. Biz de hızlanmalıyız.
Daha hızlı mı?
Ahenk!
Fil dişi.
Yarım ses.
Annem halkımızdan korkuyor. Onu dinlememeliydim. Beni affeder misin Ahenk?
Bana inanıyor musun?
O kötü yılan birbirlerinden şüphe duymalarını sağladı.
Çabuk. Yutenyalılar ve Pistilyalılar arasındaki bu çatışmayı durdurmalıyız.
Çatışma?
Evet, hadi gidelim. Çabuk, fazla zamanımız kalmadı.
Ahenk, bekle, cevap vermek istiyorum. Sana inanıyorum.
Bakın, araya girmek istemem ama engellememiz gereken bir saldırı var.
Durun! Durun! Bizi dinlemeniz gerek. Her şey büyük bir yanlış anlamadan ibaret.
Yine mi sen?
Bu anlaşmazlık çok uzun zamandır sürüyor. Yutenyalılar ve Pistilyalılar barışmak zorunda. Tek yapmanız gereken birbirinizi anlamanız. Ahenk ve fil dişi size örnek olmalı.
Bir şeyi unutuyorsun. Bu sersem adamlar şarkıcımızı kaçırdı ve bu yüzden anlaşma bozuldu.
Bu çok saçma. Biz kimseyi kaçırmadık. Ama sen bize saldırmak üzereydin.
Çünkü anlaşmayı bozdunuz.
Aa!
Belki onlarla konuşsanız daha iyi olur.
Yutenyalılar anlaşmayı bozdu.
Bozmadık.
Otto, Yutenyalıları ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun ama ben şehri kendi isteğimle terk ettim. Pistilyalılarla ilgisi yok. Fil dişini bulmak zorundayım. Bundan sonra onun yanındayım.
Ve ben de Ahenk'in yanındayım. O benim ilham kaynağım. Onunlayken en güzel çiçekleri yetiştireceğim her zaman.
Farklılıklarımıza inat birbirimizi seviyoruz.
Beni affet Ahenk. Hemen en kötüsünü düşündüm. Bundan sonra daha dikkatli olacağım. Ama şu anda benim için kesin olan şey sizin sevginiz.
O haklı. Sizin sevginiz o kadar içten ki parlıyor ve halkımızı aydınlatıyor. Bu birlikteliğe neden karşı çıktım bilmiyorum.
Yaşasın!
<laughs> Hey! Yutenyalılar ve Pistilyalılar yaşasın! <laughs>
Aman sevgi. Ne kadar rahatsız edici bir kelime. Neredeyse müzik kadar kötü.
Anemon, sana bir hediyem var.
Hediye mi? Teşekkür ederim ama niçin?
Sözünü tutmada sana yardımcı olması için. Bana söz vermeni istiyorum. Müziği sevmeyi öğreneceksin.
Söz veriyorum küçük prens.
Sen de Otto, fil dişi sana bir hediye verecek. Ve sana çiçekleri daha fazla sevmeyi öğrenmende yardımcı olacak.
Biliyor musun? Sanırım şimdiden işe yaradı.
Teşekkür ederim küçük prens. Sen gerçekten olağanüstü bir çocuksun. Seni çok özleyeceğiz.
Evet, sen mükemmel bir genç adamsın.
Biz de sizi özleyeceğiz. Bir sonraki gelişimde siz Yutenyalıları ve Pistilyalıları yine yan yana, yani birlikte aman işte mutlu görmek istiyorum, anlayın. <laughs>
İşte böyle benim gülüm. Artık Yutenyalılar ve Pistilyalılar uyum içinde yaşayacak. Fil dişi ve Aheng'i tanısaydın eminim onları çok severdin. Görüşmek üzere. O zamana kadar mutlu kal.
Kabul etmem gerekiyor. Bu gülün sesi gerçekten muhteşem. Ama benim küçük prensim hala beni düşünüyor. <laughs> Gördün mü yılan? Aramızdaki bütün uzaklığa rağmen. O beni seviyor ve ben de onu seviyorum. Bundan daha güçlü hiçbir şey yok.